7. Destek. 7.1 Kaynaklar. 7.1.1 Genel. Kuruluş kalite yönetim sisteminin oluşturulması, uygulanması, sürekliliğinin sağlanması ve sürekli iyileştirilmesi için ihtiyaç duyulan kaynakları tespit ve temin etmelidir. Kuruluş aşağıdakileri dikkate almalıdır. Mevcut iç kaynakların yeteneklerini ve kısıtlarını, hangi ihtiyaçların dış tedarikçilerden tedarik edileceğini. 7.1.2 Kişiler. Kuruluş, kalite yönetim sisteminin etkili şekilde uygulanması ile proseslerin işletilmesi ve kontrolü için gerekli kişileri tayin ve temin etmelidir. 7.1.3 Altyapı. Kuruluş, proseslerin işletilmesi, ürün ve hizmetlerin uygunluğunun elde edilmesi için gerekli altyapıyı tayin etmeli, temin etmeli ve sürekliliğini sağlamalıdır. Altyapı aşağıdakileri içerebilir: Binaları ve ilgili tesisatı, donanım ve yazılım dahil makine teçhizatını, taşıma kaynaklarını, bilgi ve iletişim teknolojisini. 7.1.4 Proseslerin işletimi için ortam. Kuruluş, proseslerin işletilmesi ile ürün ve hizmetlerin uygunluğunu sağlamak için gerekli ortamı tayin etmeli, temin etmeli ve sürekliliğini sağlamalıdır. Uygun bir ortam aşağıdakiler gibi beşeri ve fiziki unsurların bir birleşimi olabilir. A. Sosyal ortam. Örneğin ayrımcılık yapmayan, sakin, çatışmadan kaçınan. B. Psikolojik ortam. Örneğin stresi azaltan, tükenmişliği önleyen, duygusal olarak koruyucu. C. Fiziksel ortam. Örneğin sıcaklık, ısı, nem, ışık, ortamın havası, hijyen, gürültü. Bu unsurlar sunulan ürün ve hizmetlere göre önemli ölçüde farklılık gösterebilir. 7.1.5 İzleme ve ölçme kaynakları. 7.1.5.1 Genel. Ürün ve hizmetlerin şartlara uygunluğunu doğrulamak amacıyla izleme ve ölçme kullanıldığında kuruluş geçerli ve güvenilir sonuçları güvence altına almak için ihtiyaç duyulan kaynakları tayin ve temin etmelidir. Kuruluş sağlanan kaynaklarla ilgili aşağıdakileri güvence altına almalıdır. A. Gerçekleştirilen belirli izleme ve ölçme faaliyet tipleri için uygun olduğunu. B. Amaçlarına uygunluğun devamlılığını güvence altına almak için muhafaza edildiğini. Kuruluş, izleme ve ölçüm kaynaklarının amaca uygunluğunun kanıtı olarak uygun dokümante edilmiş bilgiyi muhafaza etmelidir. 7.1.5.2 Ölçüm izlenebilirliği. Ölçüm izlenebilirliği bir gereklilik veya kuruluş tarafından ölçüm sonuçlarının geçerliliği açısından uygunluk sağlamanın önemli bir parçası olarak değerlendirildiğinde ölçüm teçhizatı A.
Belirli aralıklarda veya kullanımdan önce uluslararası veya ulusal ölçüm standartlarına izlenebilir ölçüm standartları ile kalibre edilmeli veya doğrulanmalı ya da her ikisi birden yapılmalı. Böyle bir standart bulunmadığında kalibrasyon veya doğrulama için esas alınan hususlar dokümante edilmiş bilgi şeklinde muhafaza edilmeli. B. Durumlarını tayin etmek için tanımlanmalı. C. Kalibrasyon durumunu ve sonraki ölçüm sonuçlarını geçersiz kılacak ayarlama, hasar veya bozulmadan korunmalı. Ölçüm teçhizatının istenen amaç için elverişsiz olduğu tespit edildiğinde, kuruluş önceki ölçüm sonuçlarının geçerliliğinin olumsuz şekilde etkilenip etkilenmediğini belirlemeli ve gerekli uygun faaliyetleri gerçekleştirmelidir. 7.1.6 Kurumsal bilgi. Kuruluş, proseslerin işletilmesi, ürün ve hizmetlerinin uygunluğa erişmesi için ihtiyaç duyulan bilgiyi tayin etmelidir. Bu bilgi sürdürülebilir ve gerekli ölçüde ulaşılabilir olmalıdır. Kuruluş değişen ihtiyaçlar ve eğilimleri ele alırken mevcut bilgi birikimini dikkate almalı ve ihtiyaç duyulan ilave bilgileri ve gerekli güncellemeleri nasıl edineceğini veya bunlara nasıl erişebileceğini tayin etmelidir. Kurumsal bilgi, kuruluşa özel bilgi olup genellikle tecrübe ile kazanılmıştır. Bu kuruluşun amaçlarına erişmek için kullandığı ve paylaştığı bilgidir. Kurumsal bilgi aşağıdakileri temel alabilir. A. İç kaynaklar. Örneğin fikri mülkiyet, tecrübelerden kazanılan bilgi, başarısızlıklar ve başarılı projelerden alınan dersler, dokümante edilmemiş bilgi ve tecrübelerin yakalanması ve paylaşılması, proses, ürün ve hizmetlerdeki iyileştirmelerin sonuçları. B. Dış kaynaklar. Örneğin standartlar, akademik çevreler, konferanslar, müşteri ve dış tedarikçilerden toplanan bilgi. 7.2 Yetkinlik. Kuruluş, kalite yönetim sisteminin performansını ve etkinliğini etkileyen kendi kontrolü altında çalışan kişi veya kişilerin gerekli yetkinliğini belirlemeli. Uygun eğitim, öğrenim veya tecrübeleri temelinde bu kişilerin yetkin olduğunu güvence altına almalı. Uygulanabildiğinde ihtiyaç duyulan yetkinliğin kazanılması için gerekli faaliyetleri yapmalı ve bu faaliyetlerin etkinliğini değerlendirmeli. Uygun dokümante edilmiş bilgiyi yetkinliğin kanıtı olarak muhafaza etmeli. Uygulanabilir faaliyetler mevcut çalışan personelin eğitime tabi tutulmasını, bunlara mentörlük verilmesini veya görev değişikliğini ya da yetkin personelin işe alınmasını veya sözleşmeli olarak çalıştırılmasını kapsayabilir. 7.3 Farkındalık. Kuruluş kontrolü altında çalışan kişilerin aşağıdakilerin farkında olduğunu güvence altına almalıdır. Kalite politikasının, İlgili kalite hedeflerinin, iyileştirilmiş performansın faydaları dahil kendilerinin kalite yönetim sisteminin etkinliğine katkılarının, kalite yönetim sistemi şartlarının yerine getirilmemesinin etkilerinin. 7.4 İletişim. Kuruluş aşağıdaki hususlar dahil olmak üzere kalite yönetim sistemi ile ilgili gerekli olan iç ve dış iletişimleri belirlemelidir. Ne ile ilgili iletişim kuracağını, ne zaman iletişim kuracağını, kiminle iletişim kuracağını, nasıl iletişim kuracağını, kimin iletişim kuracağını. 7.5 Dokümante edilmiş bilgi. 7.5.1 Genel. Kuruluşun kalite yönetim sistemi aşağıdakileri içermelidir. Bu standardın gerektirdiği dokümante edilmiş bilgiyi, kuruluş tarafından kalite yönetim sisteminin etkinliği için gerekli olduğu belirlenen dokümante edilmiş bilgiyi. Bir kalite yönetim sistemi için dokümante edilmiş bilginin boyutu bir kuruluştan diğer kuruluşa aşağıdaki sebeplerle değişebilir. Kuruluşun büyüklüğü ve faaliyetlerinin, proseslerinin, ürün ve hizmetlerinin türü, proseslerin karmaşıklığı ve birbiriyle etkileşimleri, kişilerin yetkinliği. 7.5.2 Oluşturma ve güncelleme. Kuruluş dokümante edilmiş bilgileri oluştururken ve güncellerken aşağıdakilerin uygunluğunu güvence altına almalıdır. Tanımlama ve açıklama. Örneğin bir başlık, tarih, yazar veya referans numarası. Format, örneğin dil, yazılım sürümü, grafikler ve ortam. Örneğin kağıt, elektronik. Uygunluk ve yeterlik için gözden geçirme ve onay. 7.5.3 Dokümante edilmiş bilginin kontrolü. 7.5.3.1 Kalite yönetim sistemi ve bu standardın gerektiği dokümante edilmiş bilgi aşağıdakileri güvence altına almak için kontrol edilmelidir. İhtiyaç olduğu yer ve zamanda kullanım için hazır ve uygun olduğunu, yeterli düzeyde korunduğunu, örneğin gizliliğin yitirilmesinden, uygunsuz kullanımdan veya bütünlüğün kaybolmasından. 7.5.3.2 Kuruluş dokümante edilmiş bilginin kontrolü için aşağıdaki faaliyetlerden uygulanabilir olanları ele almalıdır. A. Dağıtım, erişim, bulma ve kullanım. B. Okunabilirliğin korunması dahil depolama ve koruma. C. Değişikliklerin kontrolü, örneğin sürüm kontrolü. D. Muhafaza ve elden çıkarma. Kuruluş tarafından kalite yönetim sisteminin planlanması ve işletimi için gerekli olduğu belirlenen dış kaynaklı dokümante edilmiş bilgi uygun şekilde tanımlanmalı ve kontrol altında tutulmalıdır. Uygunluğun kanıtı olarak muhafaza edilen dokümante edilmiş bilgi, istenmeyen değişikliklere karşı korunmalıdır. Erişim, dokümante edilmiş bilginin sadece görülmesi iznine veya dokümante edilmiş bilginin görülmesi ve değiştirilmesi izni ve yetkisine dair bir kararı ifade edebilir.